Gündemiyle karşınızdayız. Sarı Kırmızıların yeni yıldızı Real Madrid'den gelebilir. Transferde büyük sürpriz. Galatasaray'da transfer operasyonları devam ediyor. Sarı Kırmızılar bir yandan Osimhen transferine odaklanırken bir yandan da diğer bölgelere yapacağı takviyelere hız verdi. Bu doğrultuda Cimbom'un gündemine flash bir isim geldi. Aslan, İspanya La Liga devi Real'in yıldızı için devrede. Futbolu bırakan Mertens'in ayrılığı sonrası on numara pozisyonuna takviye isteyen Galatasaray'da arayışlar devam ediyor. Sarı Kırmızılar bir yandan listedeki isimlerle görüşürken bir yandan da kulübe sürekli menajerler öneri getiriyor. Takvimin haberine göre Cimbom'a önerilen son isim Dani Ceballos oldu. Real formasını giyen İspanyol orta saha ile ilgili bir süredir ayrılık iddiaları konuşuluyordu. Yıldız futbolcunun direkt ilk on birde oynayabileceği bir takıma gitmek istediği, bu nedenle menajerlerin Galatasaray'ın kapısını çaldığı öğrenildi. Yönetimin yirmi sekiz yaşındaki futbolcuyla